Yine bu sefer Antep'ten bir soru var Vedat Bey'den. Demiş ki ben danışmanlık almak istiyorum. Hatta senin atölyende düşündüğüm, işte bu platformda yazıyorum şu anda ama beni bu biraz korkutuyor. Belki benden beklenenleri yerine getiremeyebilirim. Belki yüzleşmek beni yorabilir gibi söylemiş. Çok net söyleyeyim. Öncelikle bir de seni seviyorum demiş. Hep karşılıklı hep söylüyorum. O sevgi sözcükleri sizlerin yansıması. O sizlerin yüreğinden kopanlar. O noktada diyeceğim şey şu sevgili Vedat Bey'e ya da Vedat Bey ne ya? Ben kendime bey dedirtmiyorum, Vedat Bey'e bey dedim. Vedatça, Vedatçığıma diyeyim o zaman. Mesela insanlar hala bizim toplumumuzda psikologdan, psikiyatrdan da çok korkuyor. Yani deli doktoru falan diyorlar. Ama yurt dışında birçok ülkede herkesin mutlaka bir psikoloğu ve psikiyatrı vardır. Bunun için hasta olmama gerek yok. Kaldı ki nezle olduğumda gidiyorsun hemen kulak burun boğazcıya. Zihinsel olarak tıkandığımda, kısa devre yaptığımda niye gitmeyeyim bir psikoloğa, bir psikiyatra? Ya da bir danışmandan niçin destek almayayım hayatımla ilgili tıkandığım sorunlarda? Bundan daha doğal bir şey yok. Ve hiçbir hayatımda sorunum olmasa bile benim zaten danıştığım birileri olmalı. Çoğumuzun hayatında bu danışma kısmında yakın çevremizdeki dostlarımızı kullanırız, komşuyu kullanırız, işte akrabalarımızı kullanırız, herkes kullanırız, herkes birbirine akıl verir. Niye bu aklı ben bir uzmandan ya da bir yaklaşımı uzmandan almayayım? Kaldı ki bir yerden danışmanlık aldığımda üçüncü bir göz beni ve hayatımı görüyor. Çünkü benim yakın çevrem veya sevgilimle, eşimle sorunlarım varsa biz bir yerden sonra görememeye başlıyoruz kendimizi dışarıdan ve kayboluyoruz içeride. Ama o üçüncü göz bizim göremediklerimizi görüyor. O yüzden bundan hiç çekinme. Ve hayatımızda gerçeklerle yüzleşmek bir oyun oynamaktan daha doğrudur, daha gerçektir. Gerçek neyse onu görmekte fayda vardır. Hayatımda bir sorun varsa onu yokmuş gibi yaşayamam. O yokmuş gibi devam edemem hayatıma. O beni çok aşağıya çeker, çok yorar. Ve sorunlarımızı paylaşmak, onlara çözüm aramak, üçüncü bir gözden destek almaktan daha doğal bir şey yok. O yüzden bence sen de cesaretini topla ve bundan keyif al. Çünkü bu tip çalışmalara katılman veya bir psikiyatrdan, bir psikologdan destek alman senin kendi hayatında bir şeyleri değiştirmek üzere çıktığın yolu güçlendirir ve senin kendine olan inancını da arttırır, kolaylaştırır da. Senin o göremediğin minicik şey için belki çok kolay bir çözüm vardır orada, çok kolay bir hareket vardır yapman gereken ama bunu sen göremiyorsundur ve bu çok yoruyordur seni. O üçüncü göz onu bir gösterir sana, eyleme bir geçersin, bir anda ortadan kalkar. O yüzden devam, çekinme. Bizler de seni bu platformda bekliyor olmaya devam edeceğiz. Biz de paylaştıkça da buradan da sendeki yaşanmışlıkları, değişimleri paylaşmaktan biz de keyif alacağız.